Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere çok lezzetli bir taze fasulye hazırlayacağız. Şöyle patatesli, sebzeli, bir de kıyma ilave ettik. Çok lezzetli bir fasulye. Bu tarifi sizlerle paylaşacağız. Şimdi öncelikle malzemeleri sayalım, ardından tarifimizi hazırlamaya geçelim efendim. Kıymalı taze fasulye için gerekli olan malzemelerimiz bir kilogram taze fasulye, beş adet sivri biber, tatlı, kuşbaşı doğradık, dört adet domates küp küp doğradık, bir baş kuru soğan doğradık, dört diş sarımsak, yüz gram kıyma, bir çorba kaşığı domates salçası, üç adet orta boy patates, bir çorba kaşığı tereyağı, üç çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı tuz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet, tenceremizi ocağa koyduk. Sıvı ayçiçek yağımızı ve tereyağımızı ilave ediyoruz. Yavaş yavaş sıvı ayçiçek yağı ve tereyağını eritiyoruz efendim. Evet, tereyağı ve sıvı yağımız erimeye başladı güzelce. Şimdi soğanımı da ilave ettim. Yaklaşık bir dakika soğanı kavuracağım. Evet, soğanımı yaklaşık bir dakika boyunca kavurdum. Hafif terlettim. Bunu yakmayacağım. Çok yakarsanız yanık tadı gelir. Soğanın yanığın tadını alırsınız. O da güzel olmaz. Şöyle hafif terleterek, çok pembeleştirmeden. Daha sonra kıymamı ilave edeceğim. Evet, şimdi kıymamı ilave ediyorum. Hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Kıymayı ilave ettikten sonra kıymam tamamen dağılana kadar güzelce kavuruyorum. Rengi dönüşecek ve dağılmaya başlayacak. Kıymam birbirinden güzelce ayrılacak. Ayrıldıktan sonra salçamızı ilave edebiliriz. Evet, artık kıymamız kavruldu. Kıymanın kavrulduğunu nasıl anlarsınız? Çat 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 sesler gelmeye başlar. O anda kıymanın güzelce kavrulduğunu anlarsınız. Çat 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 sesler yere küçük küçük böyle atmaya başlar. Bu aşamada hemen salçamı ilave edeceğim. Evet, şöyle bir çorba kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Domates salçasını da ilave ettikten sonra güzelce kavuruyorum. Evet, salçanın güzel kokuları gelmeye başladı. Güzel kokular gelmeye başladı mı ben de keyifle yemeği hazırlamaya daima özen gösteriyorum. Evet. Güzelliğe baksanıza, maşallah maşallah, şu güzelliğe bakın.
Evet, salçamız da artık kavruldu. Şimdi taze fasulyemi ve diğer sebzeleri ilave edeceğim. Taze fasulyemi şöyle bir iki tur karıştıracağım. Evet, taze fasulyemi güzelce kavurdum. Sivri biberlerimi ilave ettim. Domatesimi de ilave ediyorum. Sarımsaklarımı şöyle küçük küçük böldüm. Sarımsakları da ilave ediyorum. Ve tuzumu da ilave ediyorum. Evet, tuzu da ilave ettikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Evet, karıştırma işlemi tamamlandı. Şimdi suyumu ilave ediyorum. Kaynar su. Öyle üzeri taşıncaya kadar. Evet, suyu gördünüz. Yüzeyine kadar çıktı. Artık kapağını kapatacağım. Pişirmeye bırakacağım. otuz dakika bu şekilde pişecek. on beş dakikada patates de pişecek. Patatesi tabii ki sonlara doğru atacağız. İlk başta atarsak erime yapar. Onun için öncelikle taze fasulyemizi diğer sebzelerle pişiriyoruz. Son olarak da patatesimizi ilave edeceğiz, pişireceğiz. Evet, tenceremi ocağa kaynamaya bıraktım. otuz dakika boyunca kaynayacak. Evet kıymetli takipçilerim, yaklaşık otuz dakikadır taze fasulyemiz ocakta kaynıyor. Tekrardan bir karıştırıyorum. Şimdi patateslerimi ilave edeceğim. Patateslerimi de ilave ettim. Güzel bir yemek olacak, lezzetli bir yemek olacak. Bunu patatesli veya da patatessiz de yapabilirsiniz. Patlıcan da ilave edebilirsiniz. Yani zenginleştirmek, çeşitlendirmek sizin elinizde. Evet, patatesimi de ilave ettim. Bir on beş dakika boyunca tekrardan kaynatacağım. Daha sonra servise hazır edeceğim efendim. Evet kıymetli takipçilerimiz, yemeğimiz artık hazır servise. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi taze fasulyemiz artık servise hazır. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Şöyle biraz da yaklaştıralım.